Adammış. Doğru görmüşüm. Yahu. Güzel kardeşim, ne yapıyorsun?
Çok oldu.
Birini gördüm, tek atayım mı?
Atabiliyorsan at. Direkt at.
Ah be, bir hit attım kafasına da sarı ölmedi. Kafasına sarı attım, ölmedi, biliyor musunuz beyler? Üstteydi ha. En üstteydi. Ben de alırken vurdum.
Okey okey.
Bir tanesini düşürdüm beyler.
Bekliyorum seni.
Düştü o da.
Hayır.
Bir kişi kaldı. Yardım. Beyler, o da önümde. Tamam. Oldu.
Hemen sana.
Of of of. Kırmızı kask of.
Mendili alacağım. Ulti almak için.
Kerem, şu aşağıda birini vurdum, onu bir baksana bir. En azından lootunu almış olsun. Aşağıda hemen kapının girişinde.
Dur abi.
Bu ne diyor ya? Bu ne ya? Şaka mı bu? Burak.
Abi bayağı sağlam.
Burak.
Bayağı sağlam.
Ne abi?